أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا.
Elhamdülillah bugün Van'da Sayın Valimiz, Sayın Genel Sekreterimiz Rızayı Bari çerçevesinde bu işe talip oldular. Hazreti İbrahim'e gelen talimatı durumdan vazife çıkararak kendi üzerlerine aldılar. Dediler ki biz böyle belki bütün camilere yetişemeyiz ama günlük giriş çıkışı fazla olan, sirkülasyonu fazla olan, cemaati fazla olan camilerimizi biz temizleyelim, biz bakımını yapalım.
Allah razı olsun, Sayın Valimizin talimatları doğrultusunda kısa süre içerisinde takribi 168 camimiz, 71 Kur'an kursumuzda temizlik faaliyetlerimize başladık. Bunun için Van Büyükşehir Belediyesi olarak hemen hızlıca 5 araç tahsis ettik. 28 personelimizi bu işe vazifelendirip 8'i hanım kardeşlerimiz olmak üzere 7 ekip kurduk. 5'i erkeklerden, ikisi de hanımlardan oluşmak üzere. Allah razı olsun, kısa süre içerisinde de buna başladık. Bak güzel hocamın yanında bizim ahkam kesmemiz doğru değil. Ama diyor ki iman edip de salih ameller işleyenlerin ecrini zayi etmeyiz. Gayretiniz, çabanız bu işi kıymetli kılacak inşallah. Rabbim o yüzden gücünüzü, kuvvetinizi arttırsın.
Bir tane daha alayım lütfen.
Şeyin Nurşin'de başlayalım hayırlısıyla. Tabii camimiz malumunuz büyük bir cami. Altta iki tane Kur'an kursumuz var. Avlumuz çok büyük. Yani bu sadece görevler tarafından temizlenmesi mümkün değildir. Belediyemizin böyle bir hizmetin yapması hakikaten bizi ziyadesiyle memnun etmiştir. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.